Trendyol'da üç bin dört bin T L'ye satılan çocuk çadırlarını hadi gelin biz birlikte daha uyguna nasıl mal ediyoruz birlikte izleyelim. dört adet aynı boyutta çıta alıyorsunuz. Biz yüz yirmi santim kullandık ve dört çıtayı isterseniz marangozhanelerden, isterseniz ahşap malzemesi satılan yerden tedarik edebiliyorsunuz. Ve diğer kullandığımız malzeme de üç milimetre kalınlığında taranabilir makrome ipleri. dört çıtayı iki iki ayrı ayrı şekilde birbirlerine sabitliyoruz. Zaten ilk sabitleme kısmından sonrası çok kolay. dört metre uzunluğunda makrome iplerini kesiyorsunuz ve ikiye katlıyorsunuz. Katladıktan sonra ahşap tahtaya sarıyorsunuz. Sardıktan sonra makrome örgü tekniklerinden en basit olan bir sağdan bir soldan olan modeli tasarladım ben. Daha sonradan da boylarını sıraya göre kestim. Kestiğim ipleri atmadım. Ön kısmına, kapı kısmına saçaklı bir form verdim. Ön püskül detayını ipi ikiye katlayarak içten geçirme tekniğiyle ya da düğüm atarak çok kolay bir şekilde o formu verebilirsiniz. Sonuç mu aşırı güzel oldu. Siz istediğiniz kadar açabilirsiniz. Fayans üzerinde kaydığı için ben bu şekilde tuttum. Önüne de normal makrome yaprak şeklini verdim ve görüntü beni çok memnun etti. İster doğum günü organizasyonlarını kendiniz yapabilirsiniz, isterseniz de çocuk odasında kullanabilirsiniz.